Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Roblox Brookhaven'dayım. Ee, şöyle azıcık gezeceğim. Şöyle kaydırak vardı. Kas kasarsa özür diliyorum. Telefondan oynuyorum çünkü. Bilgisayar kaldırmıyor. Hadi atla gidelim. Bin. Heh. De. Burs. Burs. Dursana lan. Ana durmuyor. Şöyle. Hmm, ateşi söndüremezsin ölürüm, düşünürüm. Aman, azıcık da bisikletle gidelim. Hı. Arkadaşlar e, Roblox hesabımın ismini ve şöyle işte buradayım. Ekene D N D Attara sıfır beş. Sizlerle beraber oyun oynarız herhalde ya. Kabul ederim isteklerinizi yollarsanız. Bir Türk Brookhaven'ı kaybettim ben. Ya bir saate giderim herhalde. Ya. Buralar niye açtılar lan? Şey de açık değil. Şu kaplamalıdır nedir? Aa, ağaç gelmiş, yeni fark ettim. Evet, suda su, su motoru. Jet ski. Ha. <laughs> Bir. Bu arada bilenleriniz var mı bilmiyorum ama şöyle. Bir drift atalım.
Şöyle alalım, burada yer var. Şöyle, islandık. Şurada bir yerde sanki vardı ama. Ben nereden almıştım? Almıştım oradan bir yerden de. Direkt biz bir reset atalım. Bir tatlı askeri bir ev soyalım. Şöyle. Aha. Şimdi şöyle gidelim. Bulalım bir ev. Kasasına gitmek. Dünyanın sonunu getiriyoruz. Aha. Aha. Evde. Evde gitmesini bekleyeceğim. Kız görmeden geçelim şöyle arkaya. Tekte yaptım lan. Selamun aleyküm. Allah kahretsin. Tıkla şuraya. Evdeler. Kaldık. Biz gidelim en iyisi. Şöyle. Ha? Aa.
Ama Brookhaven'da evi yok. <laughs> Hadi başka oyun oynayak. Çıkak. Aman. Temiz Ati. Zenci olmuş. Ati Ati. Hadi bakalım bir favorilerime. Ne varmış favorilerimde? <laughs> Bir yıla ineriz yahu. Ana şu oyunu oynuyordum ben. Ninja bilmem ne. Tuşa bas oyunu. Favoriler desek. Şey, tren oyunu. Kayma oyunu. Friends var. Evet, vare var. Kafa var. Saklambaç var. Şöyle. Tabi yapabilir. Hmm. Şey yapalım. Size bir sorum olacak. Granny oynama, Granny üç oynamamı istiyorsanız e, bir yazın, Ice Cream oynamamı istiyorsanız iki yazın. Bir dakika şöyle. Ana Ice Horror Game oynamamı istiyorsanız üç deyin. G T bu Simulator Ankara oynamamı istiyorsanız dört deyin. Heh, reklam. Evet arkadaşlar, sun, size diyeceklerimi sundum. Bir diyorsanız Granny, iki diyorsanız Ice Cream. Anam.
Hmm, Bombalıyorlar. Böyle bir Minecraft oyunu var. Craft World. Ay ben çok yakışıklıyım değil mi? Türk bayrağım. İşte benim gerçeğim böyle. Evet arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.